4. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 80 Cevapları. Tuna Matbaacılık'a ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Tuna Matbaacılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 80 şiirden hareketle Oltu'nun coğrafi özellikleri ve yeryüzü şekilleri ile ilgili olarak hangi çıkarımlarda bulunabilirsiniz? Cevap: Oltu'nun yeryüzü şekilleri dağlık ve engebilidir. Ovaları ve düzlük alanı çok azdır. Şiirde Oltu'nun hangi doğal kaynaklarından söz edilmektedir? Cevap: Oltu'da çıkan oltu taşı. 4. Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 80 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.